Fen Bilimleri yüz doksan beşinci sayfa. Sevgili öğrenciler, bugün de yapay çevre ile ilgili konuşalım. Ne dersiniz? Resimleri inceleyelim. Resimleri incelerken gördüğümüz gibi yol, tünel, hastane ve tarla görmekteyiz. Uzun yıllar önce insanlar belki şehir hayatına, büyük hastanelere, tünellere, yollara ihtiyaç duymuyordu. Herkes kendi bahçesi olan evlerde yaşamlarını sürdürmekteydi. Zamanla ihtiyaçlar artmış, tarlalarda üretimler başlamış. Bu üretimler şehirlere götürülebilmek için yollara ihtiyaç duyulmuş. İnsanların bir yerden bir yere gidebilmesi için yollar yapılmış. Elbette ki bu tarlada üretilen ürünlerin satılabilmesi için, insanlara ulaştırılabilmesi için tünellere de ihtiyaç duyulmuş. Belki deniz, hava ve kara ulaşımı gitgide ilerlemiş. Böylece yapılaşma ve yapay çevre gitgide büyüyerek devam etmiş. İnsanların en büyük ihtiyaçlarından birisi de barınma değil midir? Evlerimiz gitgide daha büyük, daha çok katlı ve daha fazla imkanları olan hallere gelmiştir. Bütün bunların hiçbirisi olumsuz değildir. Tabii ki hayatımızı kolaylaştırmak için yapay çevreye de ihtiyacımız var. Önemli olan bunların doğru ve planlı olarak yapılması. İnsanların eğitim alması için okullara ihtiyacı oldu. E, okullar büyüdü, gelişti. Hatta kampüs şekline geldi. Üniversiteler büyük e, alanlara kurulmaya başladı. Tedavi ve hastaneler. Evet, insanlar bu hayatın içinde çeşitli rahatsızlıklarla da karşılaştı. Tabii ki hastanelere ve tedavilere ihtiyacımız var. Okullar da bu yüzden açılmadı mı? Sadece meslek edinmiyoruz. Doktorlarımız, hemşirelerimiz, hasta bakıcılarımız da okullara gitmek zorunda. Bizler de öyle. E çocuklar, çocukları düşündüğümüzde oynamak için parklara ihtiyaçları yok mudur? Tabii ki vardır. Çünkü şehir hayatında belki eskisi gibi park, bahçeler çok değil. Ama her zaman ihtiyaç duyulur. İşlediğimiz bu konularda yapay çevre tamamen hayatımızı kolaylaştırmak üzere başlamış fakat yapılan yanlışlardan dolayı bir takım sıkıntılar da olmuştur.
Evet sevgili öğrenciler. Yapılaşmada planlı altyapı düşünülerek yapılmışsa, atıklar, arıtmalar ve korumalar planlanmışsa çevre için her zaman rahatlatıcı ve kolay yaşanır bir hale getirmiştir hayatımızı. Aşağıda verilen yerlere ait oldukları çevreyle eşleştiriniz. Çocuklar, okul parkına baktığınızda, okul bahçesine baktığınızda binayı görüyorsunuz. İnsan elinden çıktığı belli olduğu için ne yazarsınız okul bahçesine? Yapay çevre. Evet, çocuk parkına baktığımızda tabii ki onun da yapay olduğunu hepiniz söylüyorsunuz. Kulaklarıma geliyor. Ova, doğal çevre. Diğerlerini siz tamamlayın. Sevgili öğrenciler, evde olduğumuz bu günlerde doğal çevre ve yapay çevrenin önemini fark ettiğimiz bu günlerde bir takım projeler hazırlayabiliriz. Bunu yaparken evimizde bulunan atıklardan ve kutulardan, malzemelerden faydalanabiliriz. Yapay çevre tasarımı yapmanızı istemiş. Yapay çevre yaparken önce bir tasarım yapmanızı istiyorum. Tasarım yaparken isteyen bunu yazarak, isteyen resimleyerek yapabilir. Kafanızda tasarlayıp oluşturduktan sonra malzemelerinizi planlayın ve bu malzemelerle çalışmaya başlayın. Bakalım neler çıkacak. Şu anda okulda, grupta çalışma yapamadığımız için yakınlarınızdan, kardeşlerinizden, aile büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Tasarımınızı gerçekleştirirken kullanacağınız malzemeleri evinize uygun kullanılabilir seçmelisiniz. Hatta atıkları dönüştürme şeklinde kullandığınızda hem bir yapay çevre gerçekleştirmiş hem atık projelerimizi gerçekleştirmiş olursunuz. Aşağıdaki düşünelim yazalım kısmını tamamlayınız.